Hasan Akdemir, Birleşik Taşımacılık Çalışanlar Sendikası Malatya Şube Başkanı. Bilindiği üzere demiryollarında on bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde Genel Müdürlüğün bir emriyle hiçbir gerekçe gösterilmeden sendika üyesi arkadaşlarımızın on üç kişinin sürgünleri çıkarıldı. Bununla birlikte sendikamız dışında on altı sürgün daha var. Toplamda yirmi dokuz sürgün var. Tabi bu sürgünlerin hiçbir haklı gerekçesi yok. Bu sürgünlerle birlikte aynı listede yandaş sendika ve yandaş çalışanlarla birlikte elli üç kişinin kendi istekleri dahilinde istedikleri nakilleri yapıldı. Bir kısmına hülle yoluyla ünvanlar verildi. Biz bunları doğru görmüyoruz sendika olarak. Kurumumuz içerisinde bir ayrışmayı ortaya çıkardı. Çalışanlar arasında iş barışını bozdu. Bu, bu yanlış adımın e, devam etmemesi için genel müdürlükte görüşme taleplerimiz oldu. Görüşme taleplerimiz kabul edilmedi. Bu görüşme taleplerinin sonrasında yirmi yedi Mayıs'ta tekrar sendikamız M Y K üyesi ve sendikamız eski genel başkanının yerleri değiştirildi. Bu sendikamıza karşı yapılan bir baskı, bir mobbingtir. Biz bu baskıları ve bu mobbingi kabul etmiyoruz. Sebebine gelince de bizler ulaşım emekçileri olarak ülkemizde ve kurumumuzda yaşanan olumsuzlukları dile getiren bir sendikayız. Özellikle ulaşım iş kolunda sendikamız demiryollarının sermaye peşkeş çekilmesini ve demiryollarındaki yaşanan kazalarla ilgili bilimsel raporları sunan bir sendikadır. Sendikamız Haydarpaşa Gar'ın kapatılmasından bugüne kadar sürekli her hafta Haydarpaşa Gar'ın açılmasıyla ilgili eylemlere devam etmektedir. Yine Haydarpaşa Gar sahasının yandaş sermaye peşkeş çekilmemesi konusunda sürekli baskı oluşturmaktadır. Yine Ankara Gar Havzası'nın Medipol Üniversitesi'ne verilmeden önce verilmemesiyle ilgili birçok basın açıklaması yapmış, direngen bir gösteri sergilemiştir. Yine şu anda Sirkeci Gar'ın alanının Yeşilay'a devri söz konusu. Bununla ilgili yine basında ve devir edilmemesiyle ilgili girişimleri vardır. Sendikamız bu kuruma sahip çıkan bir sendikadır. Aynı zamanda yine sendikamız demiryollarında kazaların yaşanmaması, insanların hayatını kaybetmemesiyle ilgili kuruma trafik yönetimiyle ilgili bilgi birikiminin olması gerektiği konuda e, bildiriler vermektedir. Ama buna rağmen kurumumuzda mevcut iktidarın trafik sistemiyle ilgili yapmış olduğu yanlış uygulamalardan kaynaklı olarak Pamukova'dan tutalım, tam Pamukova, Tavşancı, e, Tekirdağ Çorlu, Ankara Konya hızlı tren hattında yaşanan kazalarda yüzlerce yurttaşımız hayatını kaybetmiştir. Yine burada bizler insanlar hayatını kaybetmemesi konusunda, trenlerin kaza yapmaması konusunda raporlarımızı kuruma teslim ettik. Kurum bundan kaynaklı bizlerden rahatsız. Bu tür basına ve kamuoyunu bilgilendirdiğimizden ve demiryollarının yanlış işleyişine çomak soktuğumuzdan kaynaklı olarak bir baskı oluşturmak istiyor. Bundan kaynaklı olarak da arkadaşlarımızın sürgünlerini çıkartıyorlar. Biz bunlara boyun eğmeyeceğiz. Biz dün de vardık, bugün de olacağız. Bu sürgünleri çıkaranların bu kurumda yarınları olmayacak ama bizlerin yarınları olacak. Yine aynı zamanda bu sürgünü çıkaran arkadaşların birçoğunun ya kendisi ya ailesinde hastası olan, kanser olan var. Yani kanser olan bir ailede bir kişinin e, görev yerini değiştirilmesi, farklı yere gönderilmesi ne adalete, ne hukuka, ne vicdana sığar. Burada bir kez daha sesleniyoruz. Bu vicdansızlığı bırakın. Bu arkadaşların sürgünlerini durdurun. Bu arkadaşlarımız bilgili, birikimli, geçmiş olan arkadaşlarımız, kurumu iyi bilen arkadaşlarımız, en az kurumda yirmi ile kırk yıl hizmet etmiş arkadaşlarımız. Ne yazık ki kuruma kırk yıl hizmet eden arkadaşlarımızın belediyelerden kurumumuza üst düzey yönetici olarak atanan kırk günlük arkadaşlar tarafından sürgün edilmesini doğru görmüyoruz, kabul etmiyoruz. Sürgünleri geri alacağız.
Teşekkür ederim.